Bulut neredesin? Aa, traktörüyle kırmızı arabasını buraya kadar sürmüş. Fil de yerde. Allah Allah. Nerede acaba? Pikachu, Örümcek Adam, Süper Mario. Gördünüz mü Bulut'u? Kesin çadırda, kesin. Aa, çadır boş. Zürafa, dinozor, siz gördünüz mü? Aa, evin içinde mi yoksa? Aa, evin içinde de yok. Poşet koymuş, çantalarını koymuş. Köpekçik sen gördün mü? Ben de görmedim. Allah Allah. Kesin kaydırağın arkasında. Dın dın dın. Ay bir ses duydum arkadaşlar. Niloya sen gördün mü Bulut'u? Evet daha dikkatli bakmalısın. Bakalım. İşte buradaymış. Bulut ne yapıyorsun?
Bugün ne oynayalım?
Bugün ne oynayalım?
Bomba! Şimdi bomba atıyor.
<laughs> Hayır.
Bombacı.
Bence ne yapalım biliyor musun? Önce traktörümüzü ve kırmızı arabamızı yerlerine koyalım. Sonra da süper kahramanla dolu çekmecemizi alalım ve onlarla oyun oynayalım. Neden?
Hadi.
Senin can istemiyor. Tamam ne oynayalım? Bulut oyununu seçecek arkadaşlar. Aa Bulut topları getirip basketbol potasına top atalım mı?
Toplar nerede?
Dışarıda getiririm ben.
Sen getir ben de uyuyayım.
Sen uyuyacaksın.
Kakam.
Hadi yürü o zaman. Arkadaşlar ben topları getireceğim. Bulut uyuyacak bu arada. Sizler biz bunları yaparken bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut ters kayılır mı? Arkadaşlar. Bulut ne yapıyorsun?
Kakam gelmiyor şaka ettim.
Evet şaka ettin biliyorum. Ben şimdi topları getireceğim tamam mı?
Tamam ben de uyuyayım.
Sen uyu orada uyu. Bakın nasıl uyuyacaksın.
Sen, sen git ben de uyuyayım.
Uyuyor arkadaşlar. Bulut uyuyor. Uyudu. Arkadaşlar Bulut uyuyakalmış. Topları getirirken Kuzey de içeri girmiş. Allah Allah. Ama biz basket oynayacaktık. Kuzey uyandır anneciğim kardeşini.
Uyan. Eski Eski
Eskicim uyandırıyor sizi. Hadi bakalım. Şimdi şu kırmızı arabayı biraz çekelim arkadaşlar.
Hadi bak baba. Gol. Ya ay.
Tamam. Şunları alalım.
Ayağım. Niloya sen de getir.
Niloya da mı atacak? Niloya da atabilir.
Basket. Ama o yakından atıyor.
Evet.
Al o zaman onu Dilan atar.
Hayır tamam ama kardeşin küçük olduğu için yakına atıyor. Sen uzaktan.
O zaman ben zaten
Basket arkadaşlar ya.
bak bakmıyorum.
Ya.
Anne bak bana bak.
Bakıyorum anneciğim. Bakıyorum. Ay arkadaşlar nasıl basket oynuyor.
Anne bana bak. Bana bak. Uy.
Bakıyorum. Bakıyorum anneciğim. Çok güzel atıyorsunuz.
Oley.
Bravo. Arkadaşlar sonra bu topları tabii ki de Bulut ve Kuzey toplayacaklar.
Top. Ne? Ama o işin içine girmemişti.
Aa, hadi zıpla bakalım. Bakalım ne kadar zıplayacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aman.
Yedi gel sıra bende.
Hadi bakalım sıra Kuzey'de. Kuzey sen de bu tarafa doğru zıpla. Bulut çekil oradan.
Onu geçerim valla.
Abi zıplasın.
Onu geçerim. Ben geç. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16.
Ha bu sayılmaz. Bu sayılmaz Kuzey. Çünkü sen yerinde zıplıyorsun.
Niye?
İlerlemen lazım. Kardeşin ilerledi hep.
Tamam.
Uzun uzun atladı. Atla bakalım. Bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 21, 2, 23, 24, 25,
Bravo anneciğim. Tebrik ediyorum seni. Aferin.
40 tane yaptım. Alın size bomba.
Bulut neler yaptın? Hepsini mi basket attın anneciğim?
What is this?
Evet Bulut hepsini atıyor anne.
Al o zaman.
Ay arkadaşlar bunlar çıldırdılar ya. Böyle basket oynanır mı? Ay topları nasıl alıyorlar? Bulut, Kuzey.
Dur bir saniye.
Aşk olsun.
Olmadı. Aa, çok güzel bir fikir geldi aklıma.
Nasıl bir fikir geldi? Baykuşla atacağız. At bakalım baykuşa potadan geçebilecek mi?
Ih.
Ya.
Baykuş sen, şan sen şanssızsın. Ih.
Arkadaşlar kim birer birer atmayı beklerdi ki benim oğullarımdan zaten.
Dur bir saniye olacak. Ih.
Üçerli, beşerli, onarlı.
O zaman hayır.
Hepsini atıyorlar.
Sakın.
Nasıl?
Sakın.
Ay arkadaşlar hepsini döktüler.
İşte ben bunu toplamam arkadaş bu döktü.
İnanamıyorum.
Anne.
Ay içinden doktor setimizin şeyleri çıktı arkadaşlar ya.
Ay.
Arıyorduk zaten biz de. İğnemiz çıktı, kremlerimiz çıktı. Kim saklamış onları oraya Bulut?
Sence kim bu mu? Yoksa ben mi?
Sen. Hadi bakalım.
Ben mi?
Şimdi topları küvetimize tekrar dolduruyoruz. Basket zamanı bitti.
O işin içine girmemişti ama.
Bulut, ne yapıyorsun anneciğim?
Öğretmenim.
Evet su var anneciğim ağırlık yapsın düşmesin diye.
Nasıl ya sular?
Evet. Hadi bakalım şimdi topları toplayacağız.
La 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 la. Aa çevirme.
Nasıl çevirme? Aa, çevir bakalım.
Çevirme. Onu ilk ben buldum.
Çeviremedi. Çevir bakalım şimdi.
Oo.
Ay olmadı anneciğim ver ben yapayım istersen.
Wow, işte çevirdi arkadaşlar. Bakalım ben ne kadar çevireceğim.
Arkadaşlar yonca buldum.
Şimdi bir, iki, üç. Ay olmadı biraz zormuş gerçekten. Dur anneciğim bir daha deneyeceğim.
Ben onun ustasıyım.
Evet.
Ben onun ustasıyım nedir?
Anneciğim ver bir de abin denesin. Abi de denesin.
İğneyi soktu.
Çekilin.
Ay. Sen de dene.
Evet. Dur bir saniye olmadı bir saniye.
Wow arkadaşlar en güzeli vallahi Kuzey yaptı. Çok iyi anneciğim. Tebrik ediyorum. Bravo. Bravo. Evet. Şimdi aman Allah'ım. Sakın, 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 sakın.
Roveşeta!
Hayır. Röveşata falan değil. Arkadaşlar şimdi Bulut ve Kuzey buraları toplayacaklar. Böyle dağıtması değil. Anneciğim abinin kafasına vuracaksın. Bulut kalk Kuzey kalk yerden kafana vuracak Bulut.
Bir saniye.
Evin içine girdi. Aa! Arkadaşlar bunlar çıldırdı. Çıldırdı ben kaçıyorum.
Hadi baba.
Ben kaçıyorum.
Kaçamazsın.
Ben kaçıyorum. Geldiğimde bu oda toplu olsun. Ay bana atıyorlar. Sizi eşek sıpaları sizi alın size o zaman. Alın size tamam mı? Ay ay arkadaşlar ikiye karşı tekim.
Vallahi kamerayı atarım ha.
İkiye karşı tekim ya. Bunlar ne acımasızlar böyle ya. Alın sizi. Al sana da. Vallahi 12'ler isabet ettiriyor.
Al sana kamera. Al sana.
Arkadaşlar çok zor durumdayım şu anda. Ay kafama kafama atıyorlar. Al sana da. Aman aman.
Kamera.
Arka- Arkadaşlar bizler çıldırmış durumdayız.
Kamera.
Sizler videomuzu beğenip kanalımıza abone olun lütfen. Bay bay yapın çocuklar. Bay bay. Aç bakalım kapıyı ne varmış. Ay pa- waffle çorap getirmiş gene ya bunlar.
Baba.
Bunlar ne yaramazlar.
Baba baba.
Aa evet. Evet arkadaşlar. Kedimizi de gördünüz. Biz Kuzey ile Bulut'a yeni bir mutfak aldık. Birkaç parçası eksik şu anda. Bulut ne yapıyorsun? Onları tamir edeceğiz. Hadi bakalım. Nasıl tamir edeceksin görelim.
Anne.
Geç geç geç.
İlk önce şeyleri sökeceğiz.
Evet.
Kız bak kız. Kız. Kız diyor bak. Şurada da kız var.
Evet. Ha onu çevirme çevirme.
Anne.
Düşer anneciğim çevirme.
Anne bak.
Bu buzdolabı arkadaşlar ama size sürpriz olsun. Görmeyin hepsini her şeyi. Hadi gel bakalım. Gel bakalım Bulut.
Anne. Anne.
Göstermeyeceğiz sürpriz. Her şeyi göstermiyoruz. Hadi gel bakalım. Sen şimdi bunun neresini tamir edeceksin?
Anne fırını.
Evet fırını, düğmeleri.
Bak şu bozuk.
Evet bozuk onları yapacağız hep.
Şimdi.
Mutfak lavabosu.
Şimdi anne yukarı kaldır şunu.
Yukarı kaldırayım.
Evet.
Ama baban yok ben onu tek başıma biraz yukarı kaldıramayabilirim.
Anne ben kaldıralım. Bir, bir, iki tane.
Aa Paris. Sen ne arıyorsun kızım orada? Gel bir tanem.
Anne, anne biz kız yaparız.
Gel Paris. Gel güzelim.
Hayır anneciğim lütfen ama. Çok ağır onu yapamayız.
Anne. Anne ben yaparım. Anne biz.
Biz yapamayız. Arkadaşlar Bulut çok ısrarcı. Yeni geldiği için çok hevesleniyor mutfağını kurmamız için. Ama birkaç parçası eksik, birkaç vidası eksik. O yüzden kuramıyoruz. Yarın bunları kuracağız. Ama yarın kuracağız dedim. Bak Paris'te geldi kokluyor. Paris. Paris'te geldi arkadaşlar. Bizim köpüşlerimiz çok yaramazlar. Ne kadar terlik, ne kadar çorap varsa hepsini getiriyorlar.
Düşüyor.
Evet düşüyor anneciğim o yüzden demiştim. Hadi gel bakalım. Gel kapatalım bunu da. Kapatalım arkadaşlara sürpriz olsun. Evet buzdolabımız da burada. Fırınını gösterdin.
Ah, sökeceğim, sökeceğim artık.
Neden?
Çünkü bana yapmadım dedim. Söküyorum.
Arkadaşlar Bulut daha mutfağımızı kuramadan sökmeye karar verdi. Onun tercihi yapacak bir şey yok. Ay matkabımız bozuldu galiba.
Ay bozuldu.
Şarjı tornavidamız bozuldu galiba arkadaşlar.
Bir şey yapmamışız.
Ne yapmamışız?
Ay.
Bozul ay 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 bozuldu arkadaşlar bozuldu.
Bozulmadı.
Ama anneciğim biz onu emanet almıştık biliyorsun ki. Nasıl olacak şimdi? Işığı da mı çıkıyor onun Bulut?
Evet.
Nerede ışığı? Aa, ışığı çıkıyor bir de böyle dönüyor. Aa, çok güzelmiş. Arkadaşlar, bizler mutfağımızı kurarken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut bay bay yap arkadaşlarına. Bulut bay bay yap. Öpücük at arkadaşlarına. Bay bay.